Evet, benim Şakir kar, kar banyosu yapıyor Şakir'im. Şakir'im kar, kar banyosu yapıyor arkadaşlar. Şakir'im ne yapıyorsun? Kar banyosu mu yapıyorsun yavrum? Şakir. Ne oldu? Kar banyosu mu yapıyorsun Şakir?
Kocaeli'nde oturuyorum. Ya bunu yavruyken aldım, böyle besledim onu. Şu anda kar yağdı. Karı çok seviyor. Duş alıyor karda. Böyle kara göre kanatlarını pat pat yapıyor. Karı çok sevdi. Biz nasıl karı seviyorsak bu da karı çok sevdi. Ben bensiz bir yere gitmez. Ben kayarken bu da kar, kayıyor. Yani anlaşıyoruz bundan. Şakir ismi. Yavruyken aldım. Bir, bir buçuk sene oldu işte. Ee, bir buçuk sene oldu. Yavruyken aldım onu. Çok şey yani. Bana bağlı. Nereye gitsem peşime geliyor. Şimdi kar yağdığı için biz kayak yaparken bu da şey diyor. Kar banyosu yapıyor. Evladımız gibi ya. Aynı evlat yani. Evladımızı nasıl seviyorsak bunu da o şekilde seviyoruz. Alıştık buna. Bunsuz hayatımız geçmiyor. E nereye gitsek peşimize alıyoruz onu. Yazın Rize'ye gideceğiz. Rize'ye peşimize alacağız onu. E nereye gitsek peşimize. Ama karı...
Şakir. He. Şampuan getireyim mi? Şakir.